Bizim bu son açıkladığımız yerli otomobil projesiyle ilgili belki iletişimle alakalı bazı sorunlardan bahsedilebilir ama projenin özüne indiğinizde bu bir yerli marka çabasıdır. Bu çok önemlidir. Uçakta olsun, otomobilde olsun artık Türkiye'nin kendi yerli markasını ve yerli üretimini gerçekleştirmesi önemlidir. Ama yerli derken bundan şuna dikkat etmek lazım. Artık dünya üretim network'ünde %100 şu ülkenin malı diye bir şey artık yok. Yani evet, hangi ürünü ele alırsanız alın, o ürünün gerisine şöyle bir bakın, ürün ağacını bir çıkarın, en az 8-10 tane ülke görürsünüz. Dolayısıyla artık gerçekten teknolojide küreselleşmiş bir dünyadan bahsediyoruz. Önemli olan bütün bunların yöneticisi olabilmek, işin sahibi olmak.
Mesela TOGG projesi var şimdi. Bu nasıl bakıyorsunuz o projeye?
Projeyi sunarken böyle milli ve yerli otomobil diye sunduğunuzda bu doğru olmuyor. Çünkü A demeden daha tasarımını gidip başka ülkede yaptırıyorsanız, iç tasarımını başka bir ülkede, dış tasarımını başka bir ülkede, bilmem pil teknolojisini bir yer başka bir ülkede, bilmem motor teknolojisini. O zaman milli ve yerli bir otomobil olmuyor. Başka bir şey oluyor. Türkiye'nin şu andaki projesi bir propaganda projesi. Propaganda projesi. Artık dünya üretim network'ünde %100 şu ülkenin malı diye bir şey artık yok. Yani evet, hangi ürünü ele alırsanız alın, o ürünün gerisine şöyle bir bakın, ürün ağacını bir çıkarın, en az 8-10 tane ülke görürsünüz. Dolayısıyla artık gerçekten teknolojide küreselleşmiş bir dünyadan bahsediyoruz. Önemli olan bütün bunların yöneticisi olabilmek, işin sahibi olmak.
Gittikçe partizanlaşan, partizanlaştıkça da görüş açısını ve ufkunu kaybeden ciddi bir başıboş kafayla muhatabız. Zira onların tek derdi asırlardır bitmeyen ve dinmeyen hırsları. Fırsat yakaladıklarını düşünüyorlar. Türkiye daha fazla kaybederse biz daha çok kazanırız. Zihniyeti bu. İşte bu yüzden ne yaparlarsa yapsınlar, karşılık bulamıyorlar. Millet bunların kazanması halinde Türkiye'nin kaybedeceğinden emin. Niye? Çünkü önce Türkiye diyebilecek samimiyetleri yok.
Reis reis dedikleri de şu anda maalesef bir kabile devletinin reisi şu anda. Geldikleri nokta bu. Bir kabile devletinin reisi şu anda. Geldikleri nokta bu.
Akıl fikir versin. Akıl fikir versin. Hayırdır? Allah akıl fikir versin.
Sayın Başbakanımız öncelikle tabii çok dürüst ve güvenilir bir insan. Bu son derece önemli. Yani bütün kabine üyelerimiz, milletvekillerimizin son derece güvendiği, sevdiği, saydığı bir lider. 2001'den bu yana söylediğim, açıkladığım her şeyi ortaya koysunlar. Altına bugün tekrar imza atarım ben.
Arada bir doğalgaz bulduk diye böyle gaz veriyorlar içeri. Bir algı yönetimi yapmaya çalışıyorlar. Ama o gazın daha miktarı belli değil. Maliyeti belli değil. Şu ana kadar biliyorsunuz Batı Karadeniz'de bizim çok az miktarda bir doğalgaz üretimimiz var, değil mi? Şu ana kadarki üretim maliyeti o günkü doğalgaza göre tam 2,5 misli. Yani piyasadan alabileceğiniz doğalgazın 2,5 katı para harcıyorsunuz o doğalgazı orada çıkarmak için, ne anladım ben?
Ama o gazın daha miktarı belli değil. Maliyeti belli değil. Maliyeti belli değil. Maliyeti belli değil. Şu ana kadarki üretim maliyeti o günkü doğalgaza göre tam 2,5 misli. Şu ana kadarki üretim maliyeti o günkü doğalgaza göre tam 2,5 misli.
Reis reis dedikleri de şu anda maalesef bir kabile devletinin reisi şu anda. Geldikleri nokta bu. Bir kabile devletinin reisi şu anda. Geldikleri nokta bu.
Türkiye, bölgemizdeki ve dünyadaki pek çok devlet gibi sonradan kurulmuş dengelerin veya projelerin eseri bir devlet değildir. Kardeşlerim, unutmayın, bu devlet bir kabile devleti değildir.
2001'den bu yana söylediğim, açıkladığım her şeyi ortaya koysunlar. Altına bugün tekrar imza atarım ben. Nasılsınız, iyisiniz?
Allah akıl fikir versin. Allah akıl fikir versin.
Hayırdır?
Allah akıl fikir versin. Seni davar çobanı tutan olmazdı. Davar çobanı.
Olur mu ya? Ne ya?
Seni AK Parti'de itibar kazandın. Sen AK Parti'de itibar kazandın.
Olur mu öyle bir şey canım?
Seni davar çobanı tutan olmazdı. Kim bilirdi seni?
Zor zamanlardan geçiyoruz. Daha zor zamanlarımız da olacak. Lakin mücadeleyi bırakmayacağız. Bu mücadele meydanına içimizdeki hainlerle de çıkmayacağız. Bu devleti paraya, makama, kadına satanlar bilsinler ki bu devletin mezarına satıldıklarıyla gömüleceklerdir.
Sayın Başbakanımız öncelikle tabii çok dürüst ve güvenilir bir insan.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın üstün liderlik ve yöneticilik yeteneklerini, ülkesine ve insanlığa hizmet heyecanını, vatan aşkını ve millet sevgisini, hakka olan inancını en yakından bilenlerdenim.
Hiç kimse benim ağzımdan, benim dilimden, benim zihnimden Cumhurbaşkanımız aleyhine tek bir söz duymadı, duymayacak. Hem benim dava arkadaşım olarak onun onuru benim onurumdur. Onun ailesinin onuru benim ailemin onurudur. Onun ailesi benim ailemdir.
Hepimiz evimizin içini düzene koymamız gerekir. Bunu koymadığımız süre içerisinde bir gün gün gelir, ya insanlar ayaklanır veyahut da dış müdahaleler kaçınılmaz hale gelir demiş.
Bu husumet kervanına bizim dava arkadaşlarımızdan bir kısmı nasıl katıldı, nasıl katılıyor? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Biz fazla bir şey söylemeyeceğiz. Ama lütfetsinler de bunu da söyleyelim. Artık bu kervanın samimi yolcuları değildir. Biz bu yola sadakatin asıl olan bir kavram olduğunu bilerek çıktık.
AK Parti'ye bu kötülükleri CHP bile yapamadı. Erdoğan ne kadar darbe yediyse, yediği bütün darbeler kendi elleriyle getirdiği aslan postuna bürünmüş çakallardan geldi. Kimse unutmasın, kahpelik gizli yapılır ama gizli kalmaz.
Çünkü birilerinin zil takıp oynamasına vesile oldukları için yazıklar olsun.
Sayın Cumhurbaşkanı, değerli hanımefendi, ekselanslar, hanımefendiler, beyefendiler. 7 yıl süreyle üstlenmiş olduğum Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı görevini bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a devretmekten büyük bir şeref duyuyorum. Bu münasebetle düzenlediğimiz devir teslim töreni benim için gerçekten büyük bir mutluluk kaynağı olmuştur.
Biz gerçek düşmanlarımızla baş ederiz. Hamdolsun bu konuda hiçbir sıkıntımız yok. Bize asıl can acıtıcı darbeler düşmanlarımızdan değil, onlarla birlikte hareket eden ve zahirde bizden görünen alçaklardan geliyor. Meşhur sözdür. Meşhur sözdür. Ağaca balta vurmuşlar, sapı bendendir demiş. Her şey bittiğinde düşmanlarımızın sözlerini değil, dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız.